Evet, milattan kalma makinamızla Allah'ım esirgesin. Bir çıkım günü daha. Bakalım yumurtalarımız ne durumda. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Neredeyse %97. Bir tane yumurta çıkmamış henüz. Bakalım. Bakalım. Bu arkadaşların burada durduğu yeter artık. Bismillahirrahmanirrahim. Allah o yumurtanın da çıkacağı varsa da artık çıkmaz. Evet, astrolop civcivlerimiz fırından çıktılar. Hemen su takviyemizi yapalım. Çünkü kafesimizi, kapımızı açtık. İçeride nem azaldı. Evet, şimdi gelelim bu tatlışkolara. Bunlar %100 yerli astrolop civcivlerimiz henüz. Arkadaşım biri daha çıkmak üzere. Evet. Diğeri de burun vermiş maşallah sübhanallah. Bu da burun vermiş. Evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi maşallah sübhanallah. Evet, iyi durumdalar şu an. Yumurtalarımız. Evet. Şunlar da burun vermişler. Çıkmak üzereler arkadaşlar. Bu vatandaşları şöyle alalım. 2 4 6 8 10. Bunlar da hani teletabilere benziyor. Evet. Şu telefonu tutabilir misin? Bir dakika. Şöyle. Buradaki yumurtalarımızı almamız lazım. Yoksa makinamızın içini kokuturlar. Evet. Bu yumurtalar Bülent abimizin yumurtaları maşallah subhanallah. Güzel bir çıkım aldık yani neredeyse %100 yani şu arkadaşlar da çıktığı zaman sadece bir tanesi burun vermemiş. Diğerleri çıkmak üzere. 2, 4, 6 tane daha çıkmak üzere. Sen ne geziyorsun burada? Sen geri mi gideceksin fırına? Fırın yok. Bitti fırın işi. Artık benim himayemdesiniz artık. Dalton kardeşler. Nasıllar ama hayatım civcivler?
Harika görünüyorlar.
Getir.